Cumhurbaşkanı Erdoğan tweet attı. Öğrencilere vergisiz telefon ve bilgisayar kampanyasının detayları konuşulmaya başlandı. Türkiye'de milyonlarca öğrenciyi ilgilendiren kampanyanın detaylarına gelin beraber bakalım. Öğrenciler bir defaya mahsus vergisiz telefon veya tablet alabilecek, Ö T V, K D V ödemeyecek ve bu ürünlere neredeyse yarı fiyatına sahip olabilecek. Ancak bu ürünlerin Türkiye'de üretilme ya da montajlanma şartı var. Yani vergisiz iPhone veya MacBook alamayacaksınız, üzgünüm. Öğrenciler telefon alacaksa bunu kendi hattı üzerinden alabilecek ve bu telefonları alır almaz satamayacak. Ülkemizde üretilen ya da montajlanan telefon markaları ise Samsung, Xiaomi, General Mobile, Reeder, Vivo, Omix, Casper, Realme ve T C L. Kampanyadan yararlanabileceğiniz tablet ve bilgisayarlarsa Monster, Casper ve Vestel olacak. Bu kampanyadan açık öğretim ve yüksek lisans öğrencileri faydalanamıyor. Başvuru süreci ise önümüzdeki günlerde netleşecek. Peki bu kampanya sizi tatmin etti mi? Yorumları